Weewell W T N beş yüz yetmiş temassız projeksiyonlu dijital ateş ölçer. Vücut ısısını beş santim mesafeden ve sıfır virgül beş saniyede ölçebilen bir cihazdır. Kullanımı kolaylaştıran taşıma çantası ürün paketine dahildir. Temassız, hızlı ve güvenli bir ölçüm sağlar. Doğru ölçüm mesafesi ile projeksiyon özelliği bulunmaktadır. Sıcaklık birimi santigrat, Fahrenheit olarak isteğe göre değiştirilebilir. sıfır virgül beş saniyede hızlı ölçüm yapar, farklı renklerde ölçüm sonuçlarını gösterir. Çok yönlü ölçüm ile gövde, yüzey ve oda sıcaklığını ölçebilir. Ölçüm tamamlandığında sesli uyarı verir. Değişiklikleri takip etmek için otuz iki ölçüm hafızası bulunmaktadır. Pil seviyesi düşük olduğunda uyarı verir, enerji tasarrufu için otomatik kapanır. Weewell W T N beş yüz yetmiş temassız projeksiyonlu dijital ateş ölçer.